Uluslararası yardım olacak gibi bir ifadesi de var Süleyman Soylu'nun. Dolayısıyla e, gerçekten de durum e, şey, e, iç açıcı değil. Ve e, Şanlıurfa Valisi'nin bir açıklaması on beş vatandaşın hayatını kaybettiği, otuz kişinin yaralandığı şeklinde, e, altının üzerinde artçılar olduğu, otuz altıdan fazla altının üzerinde artçı deprem meydana geldi. Onu da ifade edelim. Osmaniye Valisi altmış beş binanın yıkıldığını ifade ediyor. Bu arada Adana'da biri on yedi katlı üç apartman yıkıldı. Ee, tabii e, riskli binalara girilmemesi, trafiğe çıkılmaması yönünde bir takım uyarılar da var. Onu da ifade edelim sevgili izleyiciler. Gerçekten de bu bir sorumluluk aynı zamanda. Eğer e, yardımcı olmak istiyorsanız arama kurtarma çalışması yapan yetkililere veya e, sivil vatandaşlara lütfen öncelikle öncelikle onların e, gidebileceği yolları ya da bulunmaları gereken yerleri bir e, boşaltın. Evet. E, bu arada Balıkesir'de de dört virgül bir büyüklüğünde bir e, deprem olduğunu bildiriyor arkadaşlar. Malatya'da da beş virgül bir büyüklüğünde. Fakat Malatya'daki bir artçı mı sayılmalı? Çünkü Balıkesir çok uzak, tamam, o bağımsız bir deprem olarak görülebilir. E, fakat Malatya'da da beş virgül bir, yani bu bir e, artçı mıdır? Bu depremle ilgisi var mıdır? Bunu e, bilemiyoruz elbette ilk bilgiler olarak. Ve e, şöyle devam edelim. Bakın yine arkamda bir e, şey var. E, bir harita var. Bu haritada aslında e, önemli haritalardan bir tanesi, bu konuyla ilgili tam bilgi verecek haritalardan bir tanesi. Bakın kırmızılar birinci dereceden deprem bölgesi, ikinci dereceden olanlar daha şu e, noktalı renkli olanlar, beyaza yakın olanlar ve üçüncü dereceden olanlarsa sarı yerler, onu ifade edelim. Şimdi öncelikle bu depremin, bakın e, dikkat edin, e, Maraş tam merkez, Maraş tam merkez ve de bu depremin e, Adıyaman, Diyarbakır, e, Urfa ve Antep'i etkilediğini, hemen e, güneye inecek olursak Hatay'ı etkilediğini ve yine batıya doğru, güneybatıya doğru gidecek olursak Osmaniye ve Adana ve Mersin'i bile, aslında Mersin'de de hissedildi. Bazı binalarda çatlak var, Mersin'den son aldığımız bilgiler bu şekilde etkilediğini görüyoruz. Dolayısıyla bu çok önemli bir fay hattının kırılması.